Başladı.
Selamünaleyküm. Abi bak şimdi cihaz açık. Bak şöyle yapayım, görürsün sesle. Bak şu an sağa sola tutuyorum böyle. Bak şimdi ileri gidelim. Şimdi hassasiyetini kısayım biraz. Bak. Şu an buralarda hiçbir şey bak. Anca test alandaki metallere gidince bak sinyal alıyor. Geçelim. Gel. Bak şimdi. Burada bak elim herhangi bir yere temas etmiyor. Burada bakır güğüm var. Yaklaşık 1.80-1.90'da. Bak. Sağa sola çevireyim şöyle. Bak. Bu iyonik sistem şu an. Bak çevirdim. Tamam mı? Bak. Gördün. Bak şöyle de çeviriyorum. Şu an hiçbir ses yok. Bak yavaşça bakıra doğru çeviriyorum. Bak sinyale girdi. Bak şurayı göster Oğuzhan. Bak kepçeyle kazdırdığım için toprak şeyinden görebilirsin hizasını. Bak şu an tam 1.82 metre arası bu bak. Sesi de duyuyorsun. Bak çevirdim. Geldim. Evet. Geçelim diğer metale. Bak şimdi. Bura boş şu an bak. Gel. Şöyle. Cihaz açık abi.
Şu an şöyle şuradan durayım. Daha iyi bakın. Bak. Çektim. Şu anda 2.80'de metal 2.80. Bak. Şöyle alttan tutayım. Şöyle gör yani. Herhangi bir yere elim değmiyor. 2.80. Evet. İlerleyelim. Bak halen dağılıyor burayı. Şimdi geçtik. Bak. Gel. Evet. Burada bak küpler var içinde. Yine metal olan. 2.20'de. Evet. Şimdi şu turbo modunu biraz kapatalım bakalım. Bak yine aldı. Şimdi öbür tarafta da bir turboyu kapatayım. Tekrar bakayım. Kapattık yani. Evet. Yani ben bunun neresinden tutarsam tutayım bak.
Yüksekliği de gayet ortada. Nereden baksan
Ve şu an bura 2.80 ve cihazı ben 1 metre yukarıdan tutuyorum bak.
1 metre, 1 metreden fazla var orada.
En az. Şimdi manyetik bölümü alayım. Manyetik bölümde şimdi ayarını yapayım şuradan.
Göstereyim de akıllarında kalmasın bir şey.
Evet. Şu an manyetik bölüm açtık. Bak.
Çift hoparlör devrede.
Yine 1 metre yukarıdan tutuyorum. 2.80, 1 metrede yukarıdan 3.80.
4 metre diyelim totalde.
Evet. Şimdi şurayı kapatayım. Bak şu an cihazı kapattım. Bak gördün. Açayım şimdi.